Böyle bir Brawl Stars videosunda daha karşınızdayım. Bugün sizinle ne mi yapacağız? Böyle Bull'la, Daryl'la böyle pusacağız böyle. Rosa'yla falan. Böyle A F K taklidi yapacağız. El Primo ile falan. Ama ilk önce oyuna yeni gelen kostüme bakalım. Ya. Lan Supercell'iydi. Böyle hep yanlışlıkla basıyorum. Ha, Coco Rosa mı? Çok güzel bir kostüm ama çok pahalı. Ya araba geçti. Şimdi. Aa ne güzel. Ne güzel. Çok güzel vurmuyor mu ya? Ne güzel vuruyor. Dur bu ultisine bakın. Baby. Ölün. Aa. Ne güzel lan ultisi. Çok güzel ya. Bu puan on üzerinden kaç alır sizce? Bence on üzerinden on. Yani çok güzel bakın. Şimdi de özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. Dansa bak ya. Trollümüze başlayalım. İlk önce tamam. Çok gösteremedim ama. Lan öldüreceğim lan seni. Lan. <laughs> Trollümüzün ilk aşaması tamamlandı. Bu arada siz kaçıncı sınıfsınız ve bu şeylerden kaç aldınız? Ben takdir aldım. Birinci dönemde kötü gittim. Sonra yıl sonunda çok iyiydim. Takdir aldım ben.
Vallahi adam görsem yapacağım da trolü. Ayı. Ayı olay. Sekiz yükmüş lan bu. Vallahi hiç öldürebileceğimi düşünmüyorum ama. Bu kadar güçlü müydü lan El Primo? Bu sefer bir daha El Primo ile deneyim ya. Kupa da kasıyor. Bu arada yani kupa kaybetsem bayağı kaybedeceğim. Ama siz yani az kupa dersiniz bana. Çünkü beş bin kupa. Kupa kasma videolar da gelecek. Söyleyeyim şimdiden. Şu yükleri kırayım. Troll. Yok. Kırmama gerek yok. Ya Jackie buraya gel Jackie. Abi biymiş. Kestim. Lan. Öleceğim vallahi öleceğim. Ya Frank'i öldürmeseydiniz böyle. Ulti atar böyle ulti. Ben de ulti atarım. Lan altı yüklü Colt. Lan. Kaç. Kaç. Öldür. Öldür onu. Uf ne güzel oynuyorum lan. Çok proyum. Alayım şu yükleri. Ama Nita çok sıkıntı. Nita bir de kötü oynanıyor ya. Lan ben oraya gitmedim. Taktiğe bak. Lan çekil lan. Hı hı. Saldırıya geçtim. Öldüreceğim lan seni. Hayır. Ulti niye atıyorsun? Hı, kalkan attı. Sen oradan gel, ben buradan gelirim. Ya ulti atacaktım ama öleceğimi biliyordum. Öleceğimi çok ciddi biliyordum yani. on sekiz kupa kastık. Şimdi ne öyle yapsak? Yani bunu alacağım. İnşallah birinci oluruz. Alamayacağız da yani. Troll video. Bu arada like atın, kanala abone olun. Böyle videolar daha çok gelir. Gelmesini istiyorsunuz tabii ki. F K.
Lan A F K'yım lan ben. A F K. Valla ben bunu öldüreceğim. Lan A F K'yım. İnsan bir öldürmeye çalışır ya. İnsanlar deli deli. Bu arada sizin kanal notunuz ne? Hep soru, hep soru. Ultili bir bul. Hem de yedi yüklü. Uy, ölecektim ha. Ha, beni öldüremezsin. Bu işaret. Bu işaretin anlamı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz like atın. <gasps> Öleceğim lan. Öleceğim. Ha, ben karlı aldım. İnşallah bombalar ölürsün Carl. Yes be. Çok güzel. Hem beş yüz kupa gene oldum. Hem de çok güzel şekilde kastım. Daryl'la. Eski Daryl'ı özledim. Keşke bu kostüm gelmeseydi şaka ya. Gelmesi güzel oldu ama eski Daryl'ı çok özlüyorum. Hep onu rüyalarımda görüyorum şaka ya. Lan pahalı Crow kostümü lan o. Aslında gel var sanki, bende yok. Var bu arada söyleyeyim ha. Lu da var. Ben zenginim. Şaka lan, ben fakirim. Of kralsın be. Ya hayır, bana vurdun, artık kral değilsin. Lan hayır ya. Ya. Bir tane de normal maç yapayım, video bitsin. İki eksi yedim saçma saçma. Ne yapsam ya. Havalı kolt. Ben böyle karakterlerin kostümlerine kendim ad koyuyorum böyle. Mesela bunun adı Havalı Colt.
Hatta bazen direkt karakterlerin adını değiştiriyorum. Sus. Benimle takım mı olacaksın lan sen? Lan sen beni öldüreceksin bir de ağlıyorsun. Bu oyun ağlama işi değil dostum. Ağlama işiymiş ya. Ya ne kadar saçma ama ya. Neden bu kadar hızlı böyle ultisi doluyor bunun? Valla bir yerde oynamadan, birinci olmadan lan bu videoyu bitirme. Şuradakini kokoroza sandım. Lan gel lan buraya. Ortalarda pek gezmeyi düşünmeyeceğim. Çünkü ortada hep bul olur. Ay, kaçıyor ya bu. dört yüz doksan beş. Lan Colt'sun pusmak ne alaka ya? Süper hacker. Hacker yazmış ya. Bunların karne notunu merak ediyorum. Lan internet kastı. John Cena da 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 da. Tü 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 tü. YouTube Sky Fuck mi? <laughs> Lan bu oğlum keserim lan ben. Kendini göstermese ben orada bitmiştim. Çerez niyetini yerdi beni orada. Bu, bu da yer. Atla John Cena. Tı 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 tı. Sen bana mı bulaşmıştın kardeş? Vallahi öldüm. Ama şansımı denerim ben. Drrrr. Bana bunların aa, bunlara yeni özellik mi geldi?
Öldürme lan. Lan gaza atarak trollüyor lan beni. Lan. Git. Git. Lan atma beni gaza. Valla atma kardeş. Atma kardeş. Lan atma dedik lan sana. <gasps> Lan alıyordum ya. Ben ortaya geçsem böyle çıksam böyle dışarı böyle ona vursam vursam. Ben niye öyle bir şey yaptım? Video on üç dakika olmuş. Uzun video yaptım. Yani arkadaşlar bay bay. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.